Herkese merhaba arkadaşlar. Didim Akyeniköy Yeşiltepe'de yedi yüz beş metrekare güzel bir arsa tanıtmaya geldim. Drone uçurmaya çalıştık ama bu rüzgarda uçuramadık. Siz tabii mikrofondan duymuyorsunuz ama çok şiddetli bir rüzgar var. Arsamız tamamen temizlenmiş. Şu an arsanın ortasındayım. Çevremizde lüks villalardan oluşan yedi yüz beş metrekare on beş otuz imarlı çok güzel bir villa yapabileceğiniz harika bir arsa tanıtmaya geldim. Şimdi bölgedeki satış fiyatlarından bir bahsedeyim, arsanın fiyatını söyleyeceğim. Bölgede yeni yapılan villaların fiyatları dokuz on milyonlara kadar çıktı. on beş milyon isteyen de var, on iki milyon isteyen de var. Artık kendi hesabına göre fiyatlar değişiyor. Ama burası iki milyon altı yüz elli bin T L. on beş otuz imarlı. Arsa temizlenmiş. Gördüğünüz gibi yolumuz hemen ön tarafta. Hemen inşaata başlayabiliyorsunuz. iki milyon altı yüz elli bin T L'ye sahip olabileceğiniz bir yer. Şöyle çevreyi bir gösterelim. Genelde lüks villaların olduğu bir bölgedeyiz. Tepe konumdayız. Balık sırtı gibi bir bölümdeyiz. O kadar güzel ki villa yaptığınızda her yeri görüyorsunuz. Buradan Balova, Bozseki dahil her yeri net bir şekilde görebiliyorsunuz arkadaşlar. Yer çok güzel. iki milyon altı yüz elli bin T L. Peki buraya nasıl bir villa yapılır? dört artı bir, beş artı bir artık o sizin hayal gücünüze bağlı. İçerisinde havuz olan, yerden ısıtmalı, otomatik panjurlu bir villanın maliyeti de maksimum size üç milyon T L. Hadi bunu çok lüks yaptık, üç milyon beş yüz bin T L. Arsayı da pazarlıkla aldık, ortalama beş buçuk altı milyona. Çok güzel bir villa sahibi olacaksınız. Eğer siz kendiniz yaptırırsanız, her zaman söylüyorum. Arsanızı alın, villanızı kendiniz yaptırın. Hem kullandığınız malzemeyi görürsünüz, hem nasıl yapıldığını bilirsiniz. Ayrıca yaparken de hayal gücünüze bağlı istediğiniz her şeyi yaptırabilirsiniz. İmar durumuyla alakalı tabii ki. Alt katta salon, mutfak, oda isterseniz yaptırabilirsiniz. Sauna isterseniz yaptırabilirsiniz. Hamam isterseniz yaptırabilirsiniz. Üst tarafa odalar yerleştirip bir tane çamaşır odası koyabilirsiniz. Burada iki katlı yapıyoruz. İki katlı olacak ya da şöyle tek katlı da yapabilirsiniz. Hemen karşımızda da bir tane örneği var. Tek katlı villa da yapabilirsiniz. Tek katlı yaptığınızda tabanı tabii ki genişleteceksiniz. Bütün metrekareyi tabana kullanacaksınız. Bu sefer de havuzunuz ve araç park yeriniz olacaktır. Güzel bir konumda güzel bir arsa. Şöyle bir dönelim. Şimdi balık sırtı gibi dedik ya. Gerçekten balık sırtı gibi. Arsa temizlenmiş alan. Gördüğünüz gibi her şeyi net bir şekilde görebiliyorsunuz. Siz bir de villayı yaptırdıktan sonra buranın bir bir buçuk metre yükseldiğini düşünün. Tamamen önünüz kapanmıyor. Böyle yemyeşil bir doğaya bakıyorsunuz. Şimdi Yeşiltepe Akyeniköy mahallesine bağlı bir bölge. Buranın sosyal anlamda biraz e, olanaklarından bahsedeyim, anlatayım ki nasıl bir yere geleceğinizi siz daha önceden bilin. Burası Didim merkeze on beş kilometre civarında, bazılarına göre de on yedi kilometre civarında. Biz on beş diye baz alıyoruz çünkü ana yoldan çıktığımızda on beş kilometrelik Didim merkeze Altınkum'a uzaklığımız var. Peki en yakın denize kaç kilometre? dört kilometrelik Fevzi Paşa sahiline yakın ve Akbük'te beş kilometre. Yani aslında yakın bir bölgedeyiz arkadaşlar. Burası Didim'e giriş yaptığınızda Bodrum yolundan TOKİ konutlarını geçiyorsunuz. Sol tarafta lüks villaların olduğu bölge. Siz burada ev yaptırdığınızda eğer çocuğunuz varsa okula gitmek için Didim ya da Akbük'e gidecek araç şart. Onu söyleyelim. Araç burada gerçekten şart. Ama ben böyle doğada olayım, sessiz sakin bir bölge olsun, evim de benim gerçekten güzel olsun diyorsanız bence yaptırabileceğiniz en güzel yer burası. Ayrıca yapım aşamasında da yardımcı oluyoruz dedik. Bunun için yüzde on beşlik bir takip ücretimiz var bizim. Yine anahtar teslim, evinizi teslim ediyoruz ama her şeyi siz görmüş oluyorsunuz. Ya da bildiğiniz bir müteahhitle anlaşabilirsiniz. E, güvendiğiniz bir müteahhitle anlaşabilirsiniz ki e, bu işler biraz daha sıkıntılı oluyor. Çünkü burada yaptıracaksanız radye temel yaptırın. Burada yaptıracaksanız gerçekten sağlam, düzgün ev yaptırın ki ömürlük olsun. Normalde İngiltere'ye, Avrupa'ya, Fransa'ya falan gittiğinizde evlerin ömrü yüz iki yüz yıla kadar çıkabiliyor. Hatta İngiltere'de üç yüz yıllık evlerde oturan insanlar var. Ama burada işte müteahhitlerin e, ve belediyelerin aslında takip etmediği e, konu da bu. Maksimum ömrü bir binanın elli yıl. elli yılı dahi görmüyor. Çok çabuk eskiyor, çok çabuk yıpranıyor, çok çabuk nem alıyor, su alıyor. Bu yüzden evinizi kendiniz yaptırdığınızda elli yıl, altmış yıl, yüz yıl hatta evinizde oturabilirsiniz. Çünkü ne harcadığınızı, ne yaptığınızı biliyorsunuz. Bölge çok güzel dedik. Kademeli şekilde karşıda arsaları görüyorsunuz. Hemen onun ön tarafındaki arsayı ben satmıştım. Ve karşıda da şu tepenin yanında bir arsa satmıştım. Vedat abiye. Almanya'da oturuyor kendisi. Bu arsayı verdiğimde biraz hoşnut olmadı. Nasıl hoşnut olmadı? Daha önceden tanıdığım bir müşterimdi. Dedim ki abi bu arsayı ben sana alıyorum. Geldi baktı, çok hoşuna gitmedi arsa. O zaman biz bu arsayı kaç almıştık biliyor musun? Bundan dört ya da beş sene civarında diyelim. yüz yetmiş beş bin liraya da yüz altmış beş bin lira civarında bir rakam aldık. Yani yüz ile iki yüz arasında bir rakam aldık. Ve şu an o arsanın değeri de nereden baksanız üç milyon civarında.
Burası neden bu fiyata satılık? Buranın değeri de aslında yüksek ama insanlar almış. Demek ki başka bir ödemeleri var, başka bir beklentileri var. Hemen satıyorlar. Başka yerlerde yatırımları mevcut. Hemen şöyle bir dönelim mi? Hep bu taraftan bahsettik. Biraz da böyle dönelim. Drone uçuramıyorum. Rüzgarı görüyorsunuz ağaçlardan. Bu yüzden çevreyi böyle göstereceğiz. Karşı Zümrüttepe. Bakın orası Zümrüttepe. Orada da dört yüz metrekare arsalar var. Onlar da villa imarlı. Orada da arsalarımız var elimizde. Bu bölgede de arsalarımız var. Çokça arsa var aslında bizde. Ama biz hoşumuza giden yerleri tanıtıyoruz. Kendimiz alabileceğimiz arsaları, ya biz burayı alırız, gerçekten burada oturulur dediğimiz arsaları tanıtmaya çalışıyoruz ki dürüst olalım birbirimize. Geçenlerde bir müşterimiz geldi. Adını söylemeyeyim. Buradan bir emlakçıdan geçen sene bir arsa almış arkadaşlar. Hatta iki tane almış. Yine Zümrüttepe'de. Satarken çok allayıp pullamışlar. Satarken işte şöyle olacak böyle olacak buralar demişler. Ama bu sene geldiğinde, çünkü geçen sene biraz daha yüksek bir rakam almış. Bu sene geldiğinde pişman oldu. Siz pişman olmayın. Piyasayı araştırın. Piyasayı kesinlikle araştırın. Ona göre arsanızı alın. elli bin lira yüz bin lira fazla olsun, çok problem değil bunlar. Çünkü arsa her zaman kazandırır. Ama siz bir milyon fazla ödediğinizde o arsanın size geri dönüşü de ortalama beş yılsa on yıla atıyor. iki yılsa dört yıl atıyor. Yani yüzde elli bir fazla orada e, geri dönüşüm, amortisman süresi uzuyor. Bu yüzden arkadaşlar arsa alırken dikkatli olun. İmar durumuna bakın. Burası on beş otuz imarlı. Belli izinlerle yirmi otuzda olabiliyor. Onu da söyleyelim. Yani alt taban oturumunu yüzde yirmi yapabiliyorsunuz. Bu sayede daha da geniş oluyor. Üst tarafta zaten otuz iki katlı demek. Gayet güzel bir yer. Alıcısını bekliyor. Çok uzatmak istemiyorum. Keşke drone çekebilseydik. Muhteşem bir manzarası var. Şöyle bir gösterelim. Burayı da gösterelim. Biz hiç göstermedik etrafı. Biraz uzun bir video oldu. Sürçülisan ettiysek affedin. Burada da villalar var. Yine şöyle gelebilirsen, şöyle gelebilirsen şurayı da göstermek istiyorum. Tabii temizlemişler. Bu arsanın içen, içinden çıkan molozları da buraya getirmişler. Karşısı, karşısı Bodrum yolu. Hemen ön tarafımızda villalar var. TOKİ konutları bu evin arka kısmında. Arka tarafında da Balova Bozseki var. Devamında da arkadaşlar Bodrum yolu. O yol üzerinden direkt Bodrum'a ulaşabiliyorsunuz. Zaten Bodrum'a gitmek istiyorsanız mecbur Didim'in o yolundan geçeceksiniz. Hemen girin, iki dakika bu arsaya bir bakın, öyle gidin gidecekseniz de. Güzel bir arsa, yatırım için de uygun, para da kazandırır. Ben buna kefilim. Ben buna kefilim, para kazandırır. Bugüne kadar üç senedir dört senedir video çekiyoruz. Kimseyi yarı yolda bırakmadık. Kimseyi yaptığı yatırımdan dolayı da üzmedik.
Şükürler olsun ki. Tabii ki bunda piyasanın da etkisi var. E biz yaptık demiyoruz. Piyasanın etkisi var. Şimdi aynı tarihlerde Çorum'dan bir arsa alan insanla buradan arsa alan insan aynı parayı ödedi. Ama geri dönüşü buranın daha fazla oldu. Neden? Çünkü bölgenin bir e, arz talep meselesi var. Bölge değerli. Yani yatırım yaparken de aslında toprak aldık ama nereden aldık? Çorum'dan, Yozgat'tan, Kırşehir'den arsa almakla buradan arsa almak aynı değil. Çünkü amortisman süresi daha kısa. Burada her geçen gün büyüyen bir kitle var. Bu kitleye hitap etmek için de satılık konutlar yapılıyor. Bu yüzden arkadaşlar depremden sonra da insanlar kendi evini kendi yapmak istiyor. En mantıklısı bu. Ben bunu depremden sonra söylemedim. Açın eski videolarımı, çoğu videomda söylemişimdir. Arsanızı alın, evinizi kendiniz yaptırın ki daha huzurlu oturun. Daha ucuza mal edin. Yoksa burada gelip bir tane ev almaya kalktığınızda dokuz on milyon gibi bir rakam ödeyeceksiniz. Ama ben size arsayı veriyorum. İnşaatında da yardımcı oluyorum. altı milyon. altı milyon T L'ye çok güzel bir villa sahibi olabilirsiniz. Sürçülisan ettiysek affedin. Çok konuştum. Sesim kısıldı artık. Bağırmaktan rüzgar arkadan esiyor. Çok güzel bir konumdayız. Eğer satılmazsa inanıyorum ki çok çabuk satılacak. Geçenlerde şurada bir arsa çekmiş tam şu evin ön tarafında. Hayrani abimiz aldı onu da, Almanya'dan geldi. Bir hafta içerisinde satıldı. Burası da büyük ihtimal çabuk satılır. Hatta Hayrani abiye de buraya atacağım. Çünkü kendisi bir tane daha istiyor. Nasiptir, kısmettir. Kimin nasibi ise ona hayırlı olsun. Kendinize çok iyi bakın. Sürçülisan ettiysek affedin. Elimizden geldiği kadar en doğrusunu sunmaya çalışıyoruz. Bir kusurumuz varsa da mazur görün. Gençliğimize verin. Kendinize iyi bakın.